Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda yine çok sorduğunuz bir soruyu, daha doğrusu sorulardan birkaç tanesini birleştirip cevaplıyoruz. Bir kişiyi nerelerinden nakavt ederiz ve nasıl vuruşlarla bu nakavtı gerçekleştirebiliriz? Kısaca bu videoda bundan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Bunlardan bir tanesi çene, herkesin zaten bildiği ve hani sürekli soruyorsunuz çeneye nereden vurursak nakavt olur diye. İkincisi boyun bölgesi arkadaşlar. Üçüncüsü karaciğer bölgesi, dördüncüsü ise kasık bölgesi. Bu dört bölgede ikişer farklı vuruşla rakibi nasıl nakavt edebileceğinizi anlatacağız.
Evet arkadaşlar, ilk olarak çeneye nasıl vurursanız, daha doğrusu rakip saldırdığında nasıl vurursanız etkisiz hale getirirsiniz, orayı nakavt edersiniz, onu gösterelim. Kişi size atak yaptı, eller burada. Yönlendirirken aynı anda bir kroşe ya da direkt. Tabi ben direkt derken bizim kendi Wing Chun'umuzdaki zincir yumruğun parçasını gösteriyorum. Burada direkt atabilirsiniz ya da buradan kroşe de atabilirsiniz. Hani direkt atabilirsiniz. Wing Chun'daki zincir yumruğun bir parçasını da atabilirsiniz. Rakip atak yaptı. Bir. Buradan vurduğunuz bu vuruş zaten kişiyi etkisiz hale getirir. Ne demek etkisiz hale getirir? Çeneye değil de sadece göğüse biraz dokunursak ne olur ona bir bakalım. Bu şekilde vurduğunuzda bunu çeneye <laughs> vurursanız zaten hani kişi etkisiz hale gelir. Buradan direkt avuç içiyle de vurabilirsiniz. Ama hani çene ucunu yakalarsanız direkt rakip etkisiz hale getirebilirsiniz. İlk vuruş buydu.
Aynı bölgeye ikinci vuruşu daha açısal yapacağız. Bunu da kroşeyle gerçekleştireceğiz. Yani direkt yerine çenenin yan taraflarından da vurduğunuzda çok etkili olur. Zaten hani birazcık boks, kickbox, thai box maçları izliyorsanız nakavtların çoğu karaciğerden ve çeneden olur arkadaşlar. Şimdi bir de onu gösterelim. Direkt yani adam sizi itmeye gelebilir, saçınızı başınızı çekmeye gelebilir, yumruk atıyor olabilir. Biz bunu direkt yumruk üstünden gösteriyoruz. Yumruk geldiğinde hafif iskiv alıyormuş gibi yumruğun açısından çıkıyorsunuz. Ters taraftan kroşeyi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapalım. Yukarıdan aşağı doğru yumruğu boşa aldım. Yukarıdan aşağı doğru çene ucuna vurduğunuzda, hani çenenin yan tarafından yumruğu vurduğunuzda rakip knockout olacaktır. Tekrar yapalım. Buradayım. Tutup vurabilirim. Geliyor. Boşa alıp vurabilirim. Geliyor. Buradan geçip kroşeyle vurabilirim. Yani rakibin yumruğunun dışına çıkıp ters açıdan yandan bir kroşeyle çok rahat, net bir yumrukla rakibi tek vuruşla nakavt edebilirsiniz.
İkinci bölge arkadaşlar karaciğer. Karaciğere nasıl vurabiliriz? Aslında benim çeneye gösterdiğimin aynı şeklini bu sefer karaciğere uygulayacağız. Hafif 45'e girerken şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya onu attığını nereden bilebiliriz? Hani adam bunu atarsa yine aynı şekilde aynısını yaptığınızda içeri girersiniz. Bu sefer mideyi avlarsınız arkadaşlar. Ama karaciğeri avlamak için sağa yakaladınız. Vücudunuz yere düşerken ve adımla girerken aynı anda karaciğere sağlam bir kroşe vurursunuz burada.
Yapalım. Bam! İçeri girdiniz, rakibe bir vuruş. Bu tek başına zaten kişiyi sağlam vurabilirsiniz. Yatırır, etkisiz hale getirir, nakavt eder sizin hani sürekli <laughs> istediğiniz tabirle. Karşında buradayım. Aynı anda bir atak. Bu şekilde devamında ekleyebilirsiniz. Ne ekleyebiliriz? Kişi attı bir, hemen buradan bir kroşeyle devamında kişiye ikinci bir saldırı yapabilirsiniz.
Arkadaşlar karaciğere ikinci vuruşta yine mantık olarak aynı. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Yani fırsat bulduğunuzda nereden vurursanız vurun zaten etki eder ama birazcık güçlü vurmanız gerekiyor. Bu sefer buradan değil, yine kroşevari bir şey geldiğini düşünün. Aşağıdan eğilip arkadaşlar karaciğerin yan tarafından kemiklerin üzerine doğru hızlı bir vuruş yapabilirsiniz. Veya kroşe geliyor. Böyle kaçarken kroşevari bir vuruşla aşağıya alabilirsiniz. Çok sert bir şekilde bunu net bir indirdiğinizde mutlaka hani knockout olacaktır. Yere düşmese bile gel bir tane vurdum. Mehmet'in yaptığı gibi yukarıdan ikinci knockout bölgesine vuruş yaparsanız kesinlikle adam iner. Ama bunu çok sağlam ve net bir şekilde oturmanız lazım. Aşağıya da bu şekilde boş bulduğunuzda atak yapabilirsiniz. Ama fark ettiyseniz biz bunları aynı anda yapıyoruz. Yani rakip atak yaparken biz de aynı anda defans alıp atak yapıyoruz. Bu sayede hem yumruk yemeden hem de kavgayı çok uzatmadan bitirmeniz mümkün. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda çene ve karaciğerden bahsettik. Bir sonraki videoda da en başta bahsettiğim diğer geriye kalan iki bölgeden bahsedeceğiz. Buralara vuruştan bahsedeceğiz. Sonraki bir videoda da bu anlattığımız 4 yeri kombine ederek, yani işte karaciğer, çene, boyun ve haya kısımlarını kombine vuruşlarla nasıl kullanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz ve bu videoyu 3 seri şeklinde yapıp tamamlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.